Milli Eğitim Müdürlüğümüz bir önceki yılla bu sene arasında nasıl fark oldu onu gösteren bir çalışma yaptı. Arkadaşlar ben bunu istiyorum. Yani neye çalışıyoruz? Yani çalıştığımız şeyde bir sonuç alıyor muyuz? Geçen yıl nasıl, bu sene nasıl? Hangi yaptığımız faaliyetten daha iyi sonuç alıyoruz? Bunları tespit etmemiz lazım.
Bağımlılıkla Mücadele İl Koordinasyon Kurulu toplantısı Osmaniye Valisi Doktor Erdinç Yılmaz başkanlığında Ahmet Cevdet Paşa Toplantı Salonu'nda yapıldı. Toplantıda konuşan Vali Yılmaz, bağımlılıkla mücadelenin kararlılıkla devam edeceğini ifade ederek sözlerine şöyle devam etti.
Bunu yaparsak, kıyaslamalı yaparsak çalışmalarımızı, veriler elde eder, yani her şeyde veri elde edemeyiz ama veri mümkün olduğunca elde ederek bakarsak önümüzü daha iyi görürüz. O zaman çalışmamızın karşılığını da görmüş oluruz verileri gördüğümüzde. Diyelim ki elli kişi bağımlı olmuş bir önceki sene, bu sene kırka düşmüş. Bu da ciddi bir başarımız var demektir. otuza düşmüş. Ama elliymiş, yetmiş olmuş. O zaman biz ne yapmışız arkadaş? Bence bunları bilmemiz lazım. Toplumun bütün bireylerini ne kadar çok katarsak, sistemli olarak ne kadar katarsak o kadar başarılı olur. Hepinize yaptığınız çalışmalardan dolayı teşekkür ediyorum. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum.